Başkanım, yiyecek ve içecek hizmeti faaliyetlerinde bulunan işletmelere koronavirüs salgını nedeniyle verilecek ciro kaybı desteği programı ve uygulama esasları hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi tabii ki Genel Başkanımızın büyük çabalarından devamlı işte yönetim kurulu, denetim kurulu toplantılarımız ayda bir oluyor. Bunları devamlı hükümetten talep ediyoruz. Bize de Allah razı olsun elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar tabii ki. Gözle görünmeyen bir hastalık bu. Yani inşallah en kısa süre içinde bundan kurtulacağız. Tabii bu ciro kaybında örneğin 2019 yılında geliri 3.000 lira yahut da 10.000 lira, 5.000 lira iken şimdiki geliri eğer düşükse, bu arada tabii ki devletin de hükümetin de işte zamanında da hiç vergi vermemek için fiş fatura kesmediyse şimdi de kesmemiştir. Ondan yararlanamıyor ama nizami şekilde vergisini ödeyen, fişini faturasını zamanında kesen 2019 yılında örneğin günlük 300 lira cirosu varsa, işte yıllık aylık 3.000 liraysa 5.000 liraysa bunun 2021 yılında 19-20 arasındaki %3 kayıp şeyini verecek devletimiz. Ama iyi bir şekilde ibraz edersen, fişin faturan düzgün olduysa, yani 2019 yılına ve 2020 yılında bu örneğin günlük 300 lira kasa çekiyorsun ama bir gün hiçbir şey yok. 2020 ile 21 yıl arasında hiçbir tane 9 aydır 8 aydır yiyecek içecek restoran, kahve gibi yerler kapalı duruyor. Ve bunlara gelir yardımı olaraktan yardım edecek binde 3 olaraktan tabii 3 bin lirayla 40 bin lira arasında bir yaptığı ciroya göre yardım olacak. Bunu da başvurularını hem kendileri yapabilir hem de esnaf odaları aracılığıyla biz müracaatlarını alıyoruz ve elimizden geldiği kadar takip ediyoruz. Bu güzel bir şey. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bunlar da gerçekleşir bir an evvel. Bu yardımlarında cirosundan kayıp olan esnafımız yararlanır diye düşünüyoruz.
Başkanım, başvuruları kendi de yapabiliyor dediniz. Bu konu hakkında da esnaflarımıza yardımcı olabilir misiniz?
Evet.
Nasıl yapabiliyorlar?
Şimdi esnafımıza biz burada Esnaf Sanatkarlar Odası ve burada aşağı yukarı Kırşehir merkezde 11 tane odamız var. 18 tane toplam Kırşehir'de oda var. Bir tane şubemiz var. 19 tane. Gelen herkese burada biz, onlar varsa biz varız yani. Hepsine yardımcı oluyoruz. Belirli iki tane eleman işte müracaatlarda yanlış yapabilirler. Bilmem bir kelime değişik olabilir. İşte Kira yardımında da aynı şekilde oldu. Bunda da yani yanlış yapmamalar için, yanlış girmemeler için biz 24 saat hizmet veriyoruz. Mükellefimiz gelsin, biz burada doldurur, her şeyini yaparız, onun bir imzasını alırız yani. Onun adına müracaat ederiz. Biz müracaat ettiğimizde daha bilinçli ediyoruz yani o vatandaşımız da eder ama belki bir yanlışlık falan olabilir diye biz burada hizmet vermek için yanlarındayız ve bunun için de zaten burası Esnaf Odası Birliği olaraktan yerimiz, çalışanlarımız hep o mükellefler hizmet vermek için burada yanlış olmasın diye bir an evvel bu müracaatı yapmalar için bizlere gelsinler, biz yardımcı olalım.